Canlar hepinize merhaba, ben Osman, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi dişleri beyazlatacağız abi. Bu beyazlatma işlemindeki tüm ayrıntıları falan sizlere göstereceğim tabii ki. Oradaki doktorumuzla da. Aslında burayı pek beğenmedim. Size farklı bir giriş daha çekmek <laughs> istedim o yüzden. Böyle biraz daha samimi olsun. Orada böyle bir robot gibi kalmışım. Şimdi gençler biliyorsunuz diş görüntüdeki en önemli şeylerden biri. Ve ben normalde müzisyen olduğum için ve bu YouTube işiyle uğraştığım için insanların karşısına bolca çıkan bir insanım. Ve kendi görünüşüme de özellikle kilo vermeye başlayınca iyice dikkat etmeye başladım. Sürekli sigara, bir taraftan kahve, şöyle göstereyim, tüketen bir insanım. Bunlar olduğu için hatta çay da tüketiyorum. Ben dedim ki zaten altı ayda bir falan dişleri temizletiyorum ben, o Allah'ın emri. Ama o da yeterli değil dedim. Ne yapsam ne etsem sürekli korkuyordum diş beyazlatmayla ilgili. Biraz araştırdım. Sonrasında da güzel bir hoca buldum, Ömer Hoca. Şimdi zaten videoya geçtiğimizde göreceksiniz onu. Ömer Hoca ile birlikte dişlerimizi beyazlatacağız. Siz videoda göreceksiniz zaten. Öncesi ve sonrası şeklinde fotoğraflar da olacak. Direkt random bir şekilde girmek daha iyi oluyormuş ya. Bundan sonra böyle gireceğim. <laughs> Tabii şu an videonun sonundayız aslında. Video çekildi, bitti. Aradan iki üç hafta geçti hatta. Onu da söyleyebilirim. Dişleri de pek fazla göstermek istemiyorum o yüzden size. Şimdi videoya geçiyorum. Neler olmuş, neler bitmiş. Sonrasında da sizler zaten temizlenmeden önce, temizlendikten sonra, beyazlatıldıktan sonraki halini dişlerimin göreceksiniz. Canlar merhaba tekrardan, gördüğünüz gibi bir muayenehanedeyiz. <laughs> Doktor Ömer Bayar yanımda. Öncesinde de muhabbetimiz oldu. Gerçekten çok sevdim ben de Ömer Bey'i.
Teşekkür ederim.
Şimdi sizler için, daha doğrusu ben birkaç bilgiye sahibim. Gene Ömer Hocam sağ olsun bir şeyler anlattı bizlere.
Hı hı.
Fakat yine bir doktorun ağzından duymanız her zaman daha iyidir. Şimdi bu diş beyazlatma sürekli, yani biliyorsunuz çok hani kötü diyenler var, iyi diyenler var.
Evet. Hı hı.
Nedir ne değildir bu diş beyazlatma, yani özetle ne diyebiliriz?
Şimdi e, diş beyazlatmayı açıklayacak olursak bir kere diş beyazlatmanın kesinlikle hiçbir zararı yok. Yani çok sık uygulanmadığı sürece e, bizim kliniklerde uyguladığımız ofis tipi diş beyazlatmanın e, hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Biz diş beyazlatma yaparken e, dişin üzerine, üzerine beyaz bir tabaka sürmüyoruz. Sadece dişin üzerindeki eskiden kalmış lekeler tamamen çıkıyor diyebiliriz.
Tamamen yok oluyor.
Aynen öyle. Hatta kullanılan malzemede de e, genelde hidrojen peroksit kullanılır.
Hı hı.
Bu kadınların falan e, saçlarını ağarttığı malzemeyle aynı şeydir.
Hmm, evet.
E, sadece biraz sızlama olabiliyor. İlk gün oluyor o da.
Hı hı.
Diş etlerine değmemesi lazım. Zaten o yüzden ofis tipi, yani profesyonel bir e, gözlem altında yapılması lazım.
Hı hı. Başka bir yerde yapılmasın değil mi?
Aynen öyle.
Kesinlikle.
E, bir de bu diş beyazlatmanın tipleri var. E, işte ev tipi, ofis tipi gibi.
Hı hı.
E, ev tipinde e, yoğunluğu çok daha az bu içindeki kimyasal ajanların yoğunluğu çok daha az.
Hı.
O yüzden o diş etlerine değse de problem olmuyor.
Hı.
Yani o yüzden hasta istediği gibi yani evde kullanabiliyor onu.
Evde de yapılabiliyor.
Aynen. Ama bu ofis tipinin yoğunluğu çok fazla. O yüzden aldığımız e, beyazlatma da çok daha fazla oluyor.
Hı.
Ama e, süre olarak da şöyle bir şey var. Şimdi ev tipiyle ofis tipinin beraber uygulanması en güzel sonucu veriyor bize genellikle.
Her ikisini birlikte yapabiliyoruz yani.
Aynen öyle. İkisini beraber yapabiliyoruz. Mesela hastamız geliyor buraya. Önce biz beyazlatmayı yapıyoruz burada. Ofis tipi diş beyazlatma. Sonra hastanın ağzından bir ölçü alıyoruz. Sonra ona bir plak yapıyoruz böyle. Dişlerine tamamen uyumlu bir plak.
Sonra hasta onun içine e, bizim verdiğimiz jellerden sürüyor hmm. ve gece takıp uyuyabiliyor. Şimdi bizim yaptığımız beyazlatmada aslında grafiği gösterecek olursak şöyle bir beyazlatma oluyor. Sonrasındaki süreçte şöyle eski haline doğru renk geri geliyor. Ama aynen eski haline gelmiyor asla.
Ama daha yavaş.
Yani eski haller hep yukarıda kalıyor.
Hmm.
Ama bunu işte ev tipinde dahil edersek o her zaman birazcık daha yukarı doğru çıkartabiliyoruz. O anlamda daha güzel oluyor.
Anladım. Hocam evet güzel.
Hı hı.
Peki benim şöyle bir sorunum var. Ben yıllardır sigara kullanan bir insanım.
Hı hı.
Yani ben bunu araştırırken de sigara kullananlar yaptırıyor mu falan şeklinde araştırdım.
Hı hı.
Yıllardır yaptırmamamın sebebi ben nasıl olsa sigara kullanıyorum. Sigara kullandığım için tekrar hemen eski haline dönecek diye korktuğum için yaptırmadığım bir şey.
Tekrardan renklen. Hı hı.
Yani şimdi biliyoruz tüm YouTuber'lar artık dişler bembeyaz geziyor veya diş macunu reklamındakilerin aslında diş macunundan değil diş beyazlatmadan beyaz olduğunu biliyoruz o dişlerin.
Kesinlikle.
Peki sigara kullananlarda yani nasıl bir süreç işliyor?
Hı hı.
Daha mı sıkıntı? Yani ondaki durum nedir?
Ee, şimdi, şimdi şöyle, pardon lafını böldüm. <laughs> Ee, şimdi şöyle olay, ee, sigara içen hastalar zaten daha çok beyazlatmaya ihtiyaç duyuyor.
Estağfurullah. <laughs>
Çünkü sigara içen hastalarda sararma, lekeler daha fazla oluyor. Ee, olayın püf noktası şu, e, önce sigara lekelerini tamamen bir diş taşı temizliğiyle, bir fiziksel bir temizlikle tamamen bir kaldırmak lazım.
Hı hı.
Beyazlatmayı ondan sonra yapıyoruz. E, beyazlatmayı yaptıktan sonra da tabii e, o hasta ne kadar az sigara içse o kadar iyi.
Tabii.
Ee, ben de anlıyorum yani hani sigara içen insanları, hani içmemek zor ama e, ne kadar azaltırsak o kadar iyi bu süreçte.
Evet.
Sonrasında es- e, aşağı yukarı bir hafta sonra eski haline dönebilir. Renklendirici gıdalardan da sigaradan da mümkün olabildiğince uzak durursak bu süreçte en azından azaltırsak bizim için daha iyi oluyor.
Yani. Yani.
Beyazlatırken işte sigara lekeleri zaten çoğunlukla çıkıyor.
Hı hı.
Ama sigara içtiğiniz zaman da tekrar renklenme tabii ki birazcık daha kolay oluyor, erken oluyor.
Tabii. Doğru.
Ama bu beyazlatmanın güzel yanı uygulanabiliyor. Yani altı ay sonrasında tekrar bir uygulamayla yine daha beyaz sonuçlar alabilirsiniz.
Hmm. Süper.
Aynen, yani üç ay altı ay aralıklarla e, tekrar tekrar uygulanabilen bir şey. O yüzden e, asıl yani zaten sigara içen kişilere daha çok uyguluyoruz desem yeridir yani.
Anladım. Ve peki ne kadar sürede o sigara içenin hani sararma olmaya başlar?
Hı hı. Ha.
Çünkü şöyle bir şey duydum hocam. Hani normalde iki yıl, sigara içenlerde de işte dokuz ay bir yıl arası gibi bir süreç denildi.
Hı hı. Ha.
Yani genelde izlediğim ve gördüğüm o şekildeydi. Doğru mudur?
Aynen öyle. Yani sigara bir kere kesinlikle daha erken çekiyor renklenmenin hızını ama tam bir süre tabii ki veremiyoruz.
Hı hı. Tabii canım.
Zaten şöyle, biz beyazlatmada da dişi ne kadar beyazlayacağı hakkında bir fikrimiz de olmuyor aslında öncesinde.
Hmm.
Biz genelde e, şu öncelikle gidiyoruz. E, Kişinin gözünün beyaz kısmı ne kadar beyazsa, bazı insanlarda daha koyudur o.
Hı hı.
O kadar beyazlayabilir. E, aynen düşüncesi var.
Hmm. Bu enteresanmış gerçekten.
Aynen o birazcık enteresan bir bilgi. Yani aslında dişinizin beyazlamasının bir sınırı var. Yani mesela bazı insanların e, daha az beyazlıyor, bazı insanların daha fazla beyazlıyor.
Hmm.
Hatta bazı geliyor mesela çok lekeli diş. Ondan sonra diyoruz ki bu mükemmel vaka olur, mükemmel beyazlar.
Hmm.
O hastanınki beyazlamıyor ama hiç beklemediğimiz bir hastanınki de inanılmaz fazla beyazlıyor. Ya aynen yani bu Bu birazcık değişken bir şey.
İnşallah benimki güzel beyazlar. <laughs>
Ee, önceden de bilmenin kolay bir yolu yok. Ama şöyle daha az beyazlayan kişiye daha fazla. Mesela iki hafta sonra tekrar uygulayarak ya da işte ev tipiyle destekleyerek en güzel sonucu alabiliyoruz.
Hmm. Tabii. Hocam son olarak da şeyi söyleyeceğim. Hani az önce de siz de bahsettiniz.
Tabii ki.
Renkli gıdalar ve sigara tarzı şeylerden.
Hı hı.
Yani ben şöyle bir şey duydum. Hangi renkte şey yaparsan o etkileyecektir. Yani vişne, kola, hani içerseniz işte ayran, süt veya su için şeklinde.
Kesinlikle.
Yani bunu da şeyini vereyim.
Hı hı.
Çünkü ister istemez benim korkum varsa benim gibi sigara içenlerin de aynı şekil bu beyazlatma ile ilgili korkusu vardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir korkacak bir şey yok. E, hocamın da burada teyit ettiğine göre.
Bir de sonrasında çekelim seni de.
<laughs> Aynen, bir de sonrasında öncesinin fotoğrafını zaten maşallah bir makineyle çektiler.
<laughs> Aynen. Öncesi sonrası hepsini aldık.
<laughs> Şimdi aynı şekilde sonrasında da çekeceğiz. Siz bunları ekranın iki tarafında zaten videonun sonuna doğru görmüş olursunuz. Şimdi işleme geçiyoruz hocam.
Nasıl isterseniz.
Başka bir herhangi bir ayrıntımız var mı söyleyebileceğimiz?
Başka bir ayrıntı yok. Şunu söyleyeceğim sadece. İlk gün, e, yaptığımız ilk gün sıcakta soğukta sızlama olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O da bu arada hastadan hastaya çok değişken.
Anladım.
Mesela bazı hastalar hiç böyle hava gelsin istemiyor. O kadar fazla sızlıyor.
Hmm.
Ba- Aynen öyle.
Biraz ağrı eşiği.
Bazı hastalarda da hava sıksanız bile hiçbir sızlama olmuyor. Yani o dediğim gibi değişiyor ama bir günden daha fazla süren hiç görmedim. Bir de eğer diş etine taşarsa diş etinizde hafif bir beyazlama olabiliyor. O da zaten bir iki saat içerisinde geçiyor tamamen.
Süper. Sıkıntı yok. <laughs> Onu da şey yaparız.
Evet. <laughs> Süper. O zaman başlayalım yavaştan.
O zaman işleme geçelim.
Ben de birazdan gelirim. Ben bu arada bir karıştırmaya gidiyorum.
Hop, çok pardon, çok pardon. Canlar, işlem bitti. <laughs> Hocam sağ olsun, toplamda elli dakikalık bir işlem sürdü.
Aynen öyle.
Çok az bir bu hava giriyor. Ağzım kapalı olsa da bir böyle hafif çok az bir şey var.
Sıcak soğuk hassasiyeti o işte.
Ama yani sanırım bugünlük sürecekmiş sadece.
Aynen. Sadece bugün.
Hatta şu an hafif bir <laughs> geldi, hafif bir geldi.
Geldi değil mi? <laughs> Kişiden kişiye değişiyor dediğim gibi. Bazı hastalarda çok, ya tam acı eşiğiyle de açıklanamaz bu.
Hı hı. Yani.
Yani tamamen kişiden kişiye değişen, e, göre değişen bir olay.
Değil mi? Doğru.
E, bazıları hiç hissetmiyor, bazıları çok hissediyor.
Doğru. Hı hı.
Siz tam ortalardasınız.
Evet ya, çok aşırı da değil, şey de değil.
Aynen.
Ee, onu göstereyim hatta şöyle
İyi beyazladı ama. Aynen. E, zaten e, ben fotoğrafları da şey yapacağım.
fotoğraflarda da zaten orada da net bir şekilde olmadı, kapağı da artık bir bakarım <laughs> duruma göre şey yaparız.
Süper.
Ee, kendinize iyi bakın. Doktor Ömer Bayar'a da gelmenizi tavsiye ederim. Instagram'ını da zaten aşağı tarafa bir yerlere koyacağım. <laughs> Görmüş olursunuz onu da.
Teşekkür ederim.
Ee, hocam bu arada video dışında bana böyle bir hediye verdi. Ben göstermek istiyorum. Bir diş macunu, bir de böyle diş fırçası hediye etti. Hocam vallahi çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Mahcup ettiniz beni gerçekten.
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey? Güle güle kullanın.
Yani şey, tamamen samimiyetle söylüyorum. Gram reklam şu bu değil. Yani en kötü sohbete <laughs> gelin. Yani gerçekten sohbeti güzel bir adam.
Çok teşekkür ederim.
Ee, böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmayın gençler. Buraya da bekliyoruz dediğim gibi.
Videoyu bitirmeden önce sizlere şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş gün kadar bir gün oldu. Ben yani bu videoyu uzatmamın sebebi, hemen kanala video gelmemesinin sebebi de biraz buydu arkadaşlar. yirmi beş gün kadar bu diş beyazlatma işini deneyimlemek istedim. Bu yirmi beş gün içerisinde çok ama çok fazla kahve içtim. Allah var. Günlük en az üç dört fincan, hatta daha fazla beş fincan. Fincan dediğim böyle yani, böyle kafam kadar yani, böyle bir şey, bardak yani. İlk zamanlar özellikle bayağı bir süre yani neredeyse bu yirmi beş günün on beş günü bu süzen, hani sigarayı süzen bir aparat tarzı bir şey var. Süzen doksan iki mi ne adı. Onunla sigara içtim ama kahve de içtim. İlk iki gün harici sonrasında full kahve içtim zaten. Çay da tükettim aynı zamanda, bayağı bayağı çay tükettim. Yani gene dişi sarartabilecek her şeyi yaptım açıkçası. Fakat bugün size şu an yeterli bir ışık yok. Yani odanın ışığı var. Şöyle göstereyim. Arka tarafımda bu yani. Herhangi bir ışık ekipmanıyla çekmeyeceğim bunu. Sizlere gene göstermek istiyorum. yirmi beş gün sonunda yani nasıl oldu dişim? Bunları görün istiyorum. Ee, bunu yapmamın sebebi de yani sadece diş beyazlattı bitti, aha dişim bu şeklinde değil de uzun kullanımda yani bir aylık bir süreç geçtikten sonra da dişiniz gerçekten eski haline dönüyor mu dönmüyor mu bunu görün diye ve benim gibi sigara kahve kullanan arkadaşlarımız da bunları görsün diye yapıyorum. Şöyle görebileceğiniz gibi şöyle dişlerimin rengi arkadaşlar neredeyse yaptığı yapılandan, yani şu an ışık da biraz yetersiz. E, yapılandan çok çok minimalize bir farkı var. Hafif yani çok minimalize bir sararma var. Bunu da e, orada da Ömer Bey'in de söylediği gibi arkadaşlar ev tipi beyazlatma sistemiyle devam ettirebiliyoruz. Gece yatarken takılan böyle bir kalıp şeklinde dökülüyor. Gece dişinize takıyorsunuz. İçerisine de sanırım gene bir jel şeklinde bir şey koyuyorsunuz. Bir gece de tekrardan bu işlemi devam ettirebiliyorsunuz. Tabi bunların da aralıkları var. Orada da hocamızın bahsettiği gibi. Fakat gördüğünüz gibi herhangi bir sararma, pislenme, herhangi bir, bir şey yok. Yani özellikle bu şekilde gösteriyorum ki herhangi bir fotoğraf hilesi falan da sanmayın diye. Yani umarım size faydalı bir video olmuştur. Videonun bir bitişini orada yaptım biliyorum. Girişini bitişini değiştirdim. Bir değişik bir video oldu ama canlısınız, ciğersiniz her zamanki gibi. Ben kendi hayatımdan örnekler sizlere sunmaya devam edeceğim. Umarım faydalı şeyler göstermeye de devam edeceğim sizlere. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel günlerde görüşelim inşallah. Sizler de abone olun, beğenin, yorum atmayı unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Hatta artık benim deyimim oldu. Kuzu sarmasısınız. <laughs> O şekilde yani. Ben bu videolara giriş bitişi hala bir yıl oldu, bir buçuk yıl oldu. YouTuber olacağız. YouTuber dişi yaptırdık. Hala videonun bitişini girişini yapamıyorum. Artık beni olduğum gibi kabul edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Nope. Nope. Complete the mission.